Sevda en başta dostluktur. Sevda el ele göz göze verilmiş bir sözdür. Sevda kimseye göstermeden gönderilen gizli bir gülücüktür. Sevda aynı zamanda aynı şeyleri düşünmek ve hissetmektir. Sevda derinlerdedir, sevenlerin ta yüreklerin içindedir. Aşık Baba Muhittin Tekmen ismini vermiyor ama biri var diyor.
Cümleden iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim. Ey tabip, senin ilacın kar eylemez canıma, gözlerinin meftunuyum, küstü gelmez yanıma. Bari seni yormayayım, giren girdi kanıma, al neşteri, vur sineme, orada duran biri var. Bugün dünü aratıyor, ağlıyor dün güldüren, hesap günü ne diyecek sevdasından öldüren. Gündüzü elimden alıp geceleri böldüren, gönül kafesim açılmaz, kilit vuran biri var. Her can mutlak ölecektir, var mıdır kalacaklar, İşlediğin amellerin yanında olacaklar. Hakları gasp edilenler hakkını alacaklar. Aşık baba hiç gam yeme, hesap soran biri var. Aşık baba hiç gam yeme, hesap soran biri var. Biri var efendim. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun.
Üstadım, siz biri var dediniz ya, bu biri vara isterseniz bir mesaj daha gönderelim biz buradan. Mesajı alalım. Buyurun lütfen.
Şuraya. Unutmak istedim, çıkmıyor serden, hal hatır soranım kesildi birden. Haber alamadım gül yüzlü yerden, yola düştüm, bulanı da giderim. Aramızdan kara yeller esti mi, o yar benden umudunu kesti mi? Sabır damlasına koydum teslimi, daşa daşa dolana da giderim. Senelerdir yanıyorum kor gibi, sevda tuttu bırakmıyor kör gibi. Bir ihtimal kavuşmamız zor gibi, o yar benim olana da giderim. Aşık baba göze bir şey görünmez, seven gönül ıraklara erinmez. Ömür sayılıdır, vade bilinmez, ecel gelip alana da giderim, ecel gelip alana da giderim. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun.